Şimdi ise arkadaşlar devirli ondalık sayıları gösterelim. Yani devirli ondalık sayılarda neydi? Bu da zaten neye girer? Rasyonel sayılara girer. Yani diyor ki A, B, C, D, E şeklindeki bir ifade, biz buna ne diyoruz? Devirli ondalık sayı. Bu ne demek arkadaşlar? Bu A, B, C, D, E, D, E, D, E yani devrediyor demek. Bunu biz rasyonel sayı olaraktan yazmak istersek eşittir sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkar. Bakın sayının tamamı virgülsüz hali A, B, C, D, E. Devretmeyen kısmı çıkartıyorum. Virgülden sonra, bakın virgülden sonra devreden rakam sayısı kadar dokuz. Kaç tane rakam devrediyor virgülden sonra? bir, iki. Devretmeyen kadar nedir? sıfır atılır. Mesela örnek verecek olursam arkadaşlar bir virgül yirmi beş, beş devretsin arkadaşlar. Nedir? yüz yirmi beş sayının tamamından devretmeyen kısım on ikidir. Virgülden sonra bir tane rakam devrediyor, bir tane devretmiyor. Bu sefer nedir? yüz yirmi beşten on ikiyi çıkartırsam yüz on üç bölü doksan şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Devam edelim. Başka bir örnek verelim arkadaşlar. yirmi üç sıfır pardon. Bu şekilde. Bu sefer nedir? yirmi üç bin iki yüz elli altı eksi sayının tamamından devretmeyen kısım iki yüz otuz iki bölü virgülden sonra kaç tane rakam devrediyor? bir, iki, dokuz, dokuz. Bir tane rakam devretmediği için sıfır ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Mesela iki virgül dokuz devretsin. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım iki, dokuz. Bu da ne yapar? yirmi yedi bölü dokuz yani üçtür diyebiliriz. Bunu arkadaşlar bu şekilde direkt de sorabilir ya da dolaylı yönde. Mesela diyelim ki sınavlarda bu şekilde de geliyor. Mesela bundan önceki yıllarda iki bin dokuz, iki bin sekizde ve de iki bin yedide de benzer sorular gelmişti Ö S S'de ya da K P S S'de. Demişti ki mesela hatırlarsanız şöyle bir soru vardı. Zaten K P S S, Ö S S hepsi aynı formatta. sıfır virgül iki artı sıfır virgül sıfır iki artı sıfır virgül sıfır sıfır iki artı nokta nokta şeklinde gidiyor. Toplamın sonucu nedir demişti. Ama birçok insan ne yapamamıştı? Birçok öğrenci bunu yapamamıştı. Bunu alt alta yazalım arkadaşlar. sıfır virgül iki, sıfır virgül sıfır iki, sıfır virgül sıfır sıfır iki, sıfır virgül sıfır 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 iki. Bu şekilde gitmiyor mu? Toplarsanız sıfır, iki, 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 iki. Bu değil mi arkadaşlar? Bakın iki, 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 iki. Ha, o zaman bu ifade neye eşitmiş? sıfır virgül iki devrediyor şeklinde ne yapabilirim? Düşünebilirim arkadaşlar. Ne yaparım arkadaşlar burada? Sayının tamamı iki, devretmeyen kısım sıfır. Bakın sayının tamamı devretmeyen kısım devreden kadar dokuz. Yani cevabım iki bölü dokuzdur şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Ve arkadaşlar devirli ondalık sayılarda işlem yaparken rasyonel sayılarda nasıl işlem yapıyorsam burada da aynı şekilde işlem yapabilirim. Yani toplama geldi, ne oldu? Devirli ondalık sayıyı normal rasyonel sayıya çevirirsiniz. Ondan sonra toplama varsa paydalar eşitlenirdi. Ondan sonra çıkarma varsa yine aynı şekilde, çarpma varsa direkt çarpılır bölünür şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Mesela örnek verecek olursak arkadaşlar. Dur dur.